Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. <clears throat> Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Sadakallahul azim. Bizleri Müslüman olarak yaratan, bizlere kendi varlığından, bizleri kendi varlığından haberdar eden, bizleri kendisine kulluk yaptıran Yüce Allah'a sonsuz kere hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a sonsuz kere salatu selamlar olsun. Bütün sahabeye ve bütün geçmişlerimize Rabbimiz rahmet eylesin inşallah kıymetli müminler. Okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz insanı biz şeklen çok güzel bir şekilde, kıvam, çok güzel bir kıvamda yarattık buyuruyor. İnsanın elbette ki yaratılış bakımından, şekil bakımından üstünlüğü asla konuşulacak, onun hakkında konuşulacak bir durumu yoktur. Zira onun üstünlüğü zaten onun son derece elverişli olduğu, her şeye, kulluğa, bu dünyada halifeliğe, her şeye elverişli olduğu ortadadır. İnsanın bir de bir takım duygusal ilişkileri vardır. Bu duygusal ilişkilerinde de, bağlarında da, duygusal bağlarında da yine bazı özellikleri Allah Teala diğer canlılara vermemiştir. Elbette ki bu noktada kardeşlik hususu söz konusudur. Kardeşlik deyince aklımıza birkaç çeşit kardeşlik geliyor. Fakat en başta bizim herkesin anladığı gibi nesep kardeşliği geliyor. Kıymetli müminler, bakınız, biz İslami kaynaklardan öğrendiğimiz kadarıyla bir kardeşliği üç kısım olarak görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Yaratılış kardeşliği. İkincisi nesep kardeşliği. Bir diğeri de din kardeşliği. Yaratılış kardeşliği Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan gelmemiz hasebiyle, bütün insanların kaynağının onlar olması hasebiyle tüm insanlar kardeştir. O halde bu noktada bir kardeşlik hukukunun olması gerekiyor. Yani onlar da bizim yaratılış bakımından bir kardeşimiz olması hasebiyle bu dünyadan istifade etmeleri, bu dünyadaki bütün nimetlerden yararlanmaları gibi pek çok özellik, pek çok hususiyet, pek çok ayrıcalık onlarda da vardır. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak bizim dinimizi yaşamayan, bizim dinimizden olmayan insanlara bu noktada herhangi bir şekilde müdahale etme hakkımız da yoktur. Onlar bizim nasıl bu dünyadan faydalanma hakkımız, istifade etme hakkımız varsa onların da aynı şekilde vardır. Dolayısıyla müdahale hakkımızın olmadığını ifade edelim. Fakat herkes serbesttir. Herkes dinde zorlama yoktur. Dinde la ikrahe fid dini, dinde zorlama olmadığından dolayı onlar kendi dinini yaşarlar. Kendi bildiklerince yaşarlar ama bizler onlara gerçek dini, dini, hakiki dini anlatmak mecburiyetindeyiz. Ama buna rağmen bizim dinimizi, hak dini kabul etmemiş olsalar dahi kendilerince, kendi çevrelerinde kendi dinlerini yaşarlar ve bu dünyadan da istifade ederler. Yeter ki onların bizim dinimize müdahaleleri olmasın. Onların şayet bizim dinimize bir müdahaleleri olursa işte o zaman devlet olarak onların bu müdahalesine karşı bir savunma mekanizması geliştirilir. Onun dışında bir kardeş olmamız hasebiyle bu dünyada beraber yaşarız ve bu dünyayı beraberce imar ederiz, etmek mecburiyetindeyiz. Hayatımız bunu gerektiriyor. Kıymetli müminler, bu birinci kardeşlik şekli. Yani bütün insanlar aynı kaynaktan gelmiş olması hasebiyle kardeş olmaları, kardeşliği, böyle bir kardeşlik durumu söz konusu. Diğer bir kardeşlik, Hepimizin de anladığı gibi ve en fazla aklımıza gelen kardeşlik şekli, yani ana babadan olma bir kardeşlik. Aynı anadan, aynı babadan veya sadece birisinden ana bir kardeşlik, baba bir kardeşlik şeklinde meydana gelmiş olan bir kardeşlik hususunu ifade etmeye çalışıyoruz. Bunun da elbette ki üstün tarafları vardır. Fakat eksik tarafları da vardır. Din kardeşliğinden daha üstündür. Bu kardeşlik e, din kardeşliğinden daha üstün değildir. Daha üstün değildir. Din kardeşliği bu noktada daha üstündür. Din kardeşliğine değinmeden evvel kısaca bu nesep kardeşliği dediğimiz anadan babadan olma kardeşliği değerlendireceğimiz zaman şöyle bir sorunun olduğunu görüyoruz. Bu kardeşlikte bir takım dünyevi hususlar bu kardeşliği bozabilir. Bu kardeşliği zedeleyebilir. Yani hepimiz çok iyi biliyoruz ki kardeşlikte anadan veya babadan veya her ikisinden bir takım miraslar kalır. Bu kalan miraslar, kalan mirasta kimileri belki bir takım yanlışlıklar olabilir ve şöyle diyebilirler. Sen az aldın, sen çok aldın, ben az aldım. Sen iyi yere aldın, ben kötü yere aldım gibi hiç kimsenin kabul etmeyeceği, hoş kabul hoş görmeyeceği bu tip dünyevi hususlar bu kardeşliği zedeleyebilir. Zira miras haktır ve bu bir şekilde alınacaktır ama kaldı ki ama bu yanlış bir tutum olduğunu, bu kardeşliği zedeleyecek bir durum olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Diğer taraftan bu kardeşlik sadece belli bir zamanı kapsayabilir. Yani belli bir zamanda, yani insanlar yaşadığı sürece bu zamanı kapsar, genel bir durum değildir. Ama din kardeşliğinde her şey daha doğal, her şey daha samimi, bu şekilde bir kardeşliğin, bu şekilde bir yardımlaşmanın olduğunu görüyoruz kıymetli müminler. Bu kardeşlik şeklinde, din kardeşliği çeşidinde hiçbir şekilde maddi kaygılar yoktur. Yani sen benim annemi ikna ettin, sen benim babama daha fazla sevimli göründün. Dolayısıyla benim almayı arzuladığım araziyi, benim almayı arzuladığım daireyi, evi, dükkanı vesaire sen aldın. Dolayısıyla sen burada bir yanlışlık yaptın gibi bir durum asla ve asla din kardeşliğinde yoktur. Din kardeşliğinde sadece Allah için sevmek vardır, Allah için sahiplenmek vardır ve bu şekilde de bu kardeşliğe hiçbir şekilde başka bir hususun girmesi mümkün değildir. Bakınız, Asr-ı Saadet'te Ebul Aziz diye bir kişi var. Musab bin Umeyr'in kardeşi. Bedir'de, Bedir Savaşı'nda tutuklanıyor. Musab bin Umeyr'in baba bir kardeşi. Anneler ayrı. Ebul Aziz tutuklanınca onu yakalayan kişiye Musab bin Umeyr diyor ki, kardeşim onu iyi bağla. Onu iyi bağla. Onun Mekke'de çok zengin bir annesi var. İstediğin kadar fidye alırsın. Bu şekilde söyleyince Ebul Aziz Musab bin Umeyr'e dönerek, yazıklar olsun sana. Ben senin kardeşin değil miyim? Sen kardeşin için nasıl böyle bir şey söylersin deyince Musab bin Umeyr, hayır, sen benim kardeşim değilsin. Benim asıl kardeşim seni bağlayan, seni şu anda tutuklayan, tutmuş olan kişidir diye bu şekilde ifade buyuruyor. İşte İslam kardeşliği böyle bir kardeşlik. Hiçbir şekilde içerisinde maddiyatın olmadığı, dünyevi hususların olmadığı bir kardeşlik olduğunu görüyoruz. İşte İslam kardeşliği böyle bir şey. İslam'ın asıl istediği, önemsediği kardeşlik şekli de budur değerli müminler. Kardeşlik deyince aklımıza hemen ensar ve muhacir kardeşliği geliyor. Ensar kimdir? Muhacir kimdir? Ensar, hepimiz çok iyi biliyoruz ki Evs ve Hazreç kabileleridir. Evs ve Hazreç kabileleri yıllarca birbirleriyle yüz yirmi yıl boyunca zaman zaman dönem dönem birbirleriyle Yahudilerin kışkırtması neticesinde savaştılar. Bu savaşlara Buas savaşları denildiğini de biliyoruz. Böyle bir iki grup var ve bu iki grup sürekli böyle birbirleriyle savaşırken, uğraşırken, didişirken İslam'la tanışmalarıyla beraber, imanla şereflenmeli, şereflenmeleriyle beraber artık bambaşka bir şekil aldılar ve birbirlerine, birbirlerine sıkı sıkı sarıldılar ve neticede kendi memleketlerine, yani Medine'ye, Mekke'den gelenlere, Muha-, Mekke'den gelenlere ensar oldular. Yani muhacirlere, göç edenlere, o memlekete gelenlere, Medine'ye gelenlere yardımcı oldular. Kimisi arazisini verdi, kimisi ekinini verdi, kimisi hayvanından bir iki tanesini onlara verdi ve neticede bambaşka bir kardeşlik oluştu. Elbette ki bugün aynı kardeşliği bizim de tesis etmemiz mümkündür. Zira Kardeşliği oluşturacağımız asıl güç, o iman gücü bizde de vardır. O halde imanı en güzel şekilde değerlendirerek hem din kardeşliğimizi hem nesep içerisindeki din kardeşliğimizi en üstün seviyeye çıkartarak, en değerli seviyeye çıkartarak hayatımızı devam ettirmek mecburiyetindeyiz kıymetli müminler. Bakınız Allah Teala ayet-i kerimede Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimede Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve tefrikaya düşmeyin buyuruyor. İslam kardeşliğinde asla tefrikaya düşmek yoktur. İslam kardeşliğinde asla başkasını, baş, diğer mümin kardeşimizi yolda bırakmak yoktur. Zira böyle bir şey olursa, tefrika olursa, yanlış anlaşılma olursa, didişme olursa aramızdaki gücümüzün de, bir, bir, bizdeki gücümüzün de gideceğini ve zayıflayacağını Allah Teala bizlere haber veriyor. O halde biz müminler olarak birbirimize İslam kardeşliğinden dolayı sımsıkı sarılmak mecburiyetindeyiz. Birbirimizi her daim kollamak, gözetlemek mecburiyetindeyiz kıymetli müminler. Kendimizi cehennem azabından korumak istediğimiz gibi, koruduğumuz gibi, korumaya çalıştığımız gibi kardeşimizi de, din kardeşimizi de bu noktada korumak mecburiyetindeyiz. Çünkü hiçbir şekilde Müslüman Müslümanı yarı yolda bırakmayacağını, ona hiçbir şekilde zulmetmeyeceğini, onu düşmana teslim etmeyeceğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor. Bakınız ayeti kerimede Allah Teala ey iman edenler, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından kendinizi ve ailenizi koruyun buyuruyor. O halde mümin kendini koruduğu gibi, kendini korumaya çalıştığı gibi ailesini de, çevresini de, Müslüman kardeşini de korumak mecburiyetindedir. Zira kişi koruyamadığı zaman, kişi akrabasını, ailesini, kendini koruyamadığı zaman tıpkı bir çobanın koyunu koruyamayıp onu kurda teslim etmesi gibi bir durum olur. İşte bu da bir Müslümanın yapmayacağı bir durumdur. Zira Müslüman kendi kardeşini koruyamazsa şeytanın eline düşmüş olur. Şeytanın eline düşen de Cehenneme doğru yol almaya başlar. O halde bir Müslümanın kendi kardeşini bırakması yine şeytan işi bir iş olmuş olur. O halde kardeşi bırakmak şeytanlaşmış demektir. Şeytanlaşmış bir iş demektir. O halde Müslüman asla şeytanlaşamaz, şeytanın yaptığı bir işi yapamaz, birbirine sımsıkı sarılmak mecburiyetindedir ki bugün de, bugün de en fazla ihtiyaç duyduğumuz durumdan bir tanesidir kıymetli müminler. Rabbimiz bizleri Müslüman olarak yarattı. Yine son nefesimize kadar Müslüman olarak yaşayabilmeyi ve son nefesimizde yine Müslüman olarak son nefesimizi verebilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin inşallah değerli müminler. İslam kardeşliğinde hiçbir şekilde baba oğul, karı koca ve bunun gibi böyle aile içerisinde bir statüleşme de yoktur aslında. Herkes İslam kardeşidir. İslam kardeşi olduğu için de birbirine sahip çıkmak mecburiyetindedir. Rabbimiz bizleri her daim birbirine sarılan kullarından eylesin inşallah. Her daim kendi rızasını gözeten kullarından eylesin inşallah. Bizleri bayram sabahına da salimen ve ganimen kavuşmayı cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.